Merhaba sevgili arkadaşlar, string metotlarını işlemeye devam ediyoruz. Bu üçüncü videomuz diğerlerine nazaran biraz daha kısa olacak. Bu videomuzda center metodunu, left justify metodunu, right justify metodunu ve zero fill metodunu göreceğiz. Hadi bakalım o zaman vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Evet, ilk metodumuz center metodu. String bir ifadeyi belirli bir aralıkta ortalayabilmemiz için kullanacağımız metottur. O belirlediğimiz aralıkta string metodunu ortaladığımızda geri kalan yerler boşluk olarak kalır. Ama istersek biz bu boş karakterleri de istediğimiz herhangi bir karakterle doldurabiliriz. Hemen center metodunun sintaksına bakacak olursak gördüğünüz gibi iki tane parametre alıyor. Bir tanesi width, diğeri ise fill char parametresi. Buradaki width parametresi zorunlu parametremizdir. İkinci parametremiz fill char ise opsiyonel parametremizdir. Buradaki ilk width parametresine biz stringimizi kaç karakterlik aralıkta ortalamak istiyorsak o değeri giriyoruz. İkinci parametremize ise stringimizin dışında kalan o boşlukları hangi karakter ile doldurmak istiyorsak bunu giriyoruz. Hemen bir örnekle çok daha net bir şekilde açıklayalım. Bir değişken belirliyorum. Adı text olsun ve buraya string bir ifade yazıyorum. Örneğin Clarusway ifadesini yazdım. Şimdi bu text stringini yazdıktan sonra noktaya bastığım zaman gördüğünüz gibi text değişkenimiz bir string olduğu için string'e özgü metotlar karşımıza çıkıyor. Buradan center'ı seçtiğim zaman hemen bu bir metot olduğu için parantezimi açıyorum. Açtığım zaman zaten açıklamalarda width ve fill char'ı burada görebiliyorsunuz. Bizim string ifademiz dokuz karakterden oluşan bir ifade. Eğer biz dokuz veya daha az bir değer girecek olursak, örneğin mesela beş girdiğimizde herhangi bir değişiklik olmayacak. Buradaki olay dokuzdan daha büyük bir değer girdiğimizde gerçekleşecek. Örneğin hemen şunu alıp yapıştırdığım zaman buraya dokuzdan daha büyük bir değer gireyim. dokuz karakter Clarusway stringimiz. Ben her iki tarafında da birer karakter boşluk olacak şekilde ortalamak istiyorsam buraya on bir değerini gireyim. Bir bakayım hele neler olmuş. Gördüğünüz gibi Clarusway ifadesinin sol tarafında bir karakter boşluk, sağ tarafında ise bir karakter boşluk olmuş oldu. Burada her iki tarafa da eşit sayıda boşluk olduğu için tam ortalayabildi. Eğer bizim ifademiz on bir değil de on iki olacak olur ise Bunu tam olarak ortalaması mümkün değil. Başa yakın bir şekilde ortalamaya çalışıyor center metodu. Şimdi hadi sayıyı biraz arttıralım. Örneğin Clarusway ifadesinin sağında altı, solunda da altı olacak şekilde on iki karakter daha ekleyelim. Hemen yani burayı yirmi bir yapayım. Gördüğünüz gibi yirmi bir karakterlik uzunluğun içerisinde Clarusway ifadesini tam ortaya aldı. Şimdi bu stringimizin kenarları default olarak boşluk karakteriyle dolu. Biz bu boşluğu istediğimiz başka bir karakterle doldurabiliriz. Nasıl dolduralım? Hemen şunu yazıyorum. İkinci parametrem fill char parametresi. Buraya ister siz fill char yazın, ister yazmayın, hiç problem değil. Örneğin ben geri kalan boşlukları yıldızla doldurmak istiyorsam buraya yıldızı yazıyorum ve gördüğünüz gibi Clarusway yazısının etrafı yıldızlarla doldu. Yalnız burada dikkat etmeniz gereken bir şey var. İkinci parametre olan fill char parametresine sadece ve sadece tek bir karakter girebilirsiniz. Nasıl yani? Bunu yazdıktan sonra örneğin yanına bir de tire koymak istiyorsanız hemen size bir hata mesajı verecektir. Diyecektir ki fill karakter mutlaka ve mutlaka bir karakter uzunluğunda olması gerekiyor şeklinde bir hata mesajıyla karşılaşacaksınız. Evet, şimdi gelelim left justify metoduna. Left justify metodu ise belirli bir aralıkta bizim stringimizi sol tarafa yaslamak için kullanılır. Yine kalan boşlukları da eğer istersek istediğimiz herhangi bir karakterle doldurabiliriz. Yine syntax'ına bakacak olursak iki tane parametremizi görüyoruz. Aynı yukarıdaki gibi width ve fill char. Yine yukarıdaki gibi width değerimiz zorunlu, fill char değerimiz ise opsiyonel oluyor. Hadi bakalım örneklerimizle daha iyi açıklayalım. Neydi benim textim? Clarusway'di ve bu texti hemen left justify ile sola hizalamak istiyorum. on beş karakter yazdığımda bakın neler oldu. on beş karakterlik bir yer ayırdı ve bu ayırdığı yere Clarusway stringini sol tarafa hizalı olacak şekilde yerleştirdi. Aklınıza şöyle bir soru gelebilir. İyi de ben zaten normalde hiç justify yapmadığımda da aynı görüntüyü elde ediyorum. Bakın burada da Clarusway solda, burada da Clarusway solda. Ben bunu nasıl kullanacağım ki? Ne farkı var? Niye böyle bir şeye ihtiyaç duyayım ki? Diye bir soru aklınıza gelebilir. Bakın o zaman şu şekilde kendim left justify'ı nasıl kullandığıma dair bir örnek vereyim. Print diyorum. Örneğin adı diye bir string yazdım. Nokta dedim. Left justify metodunu çağırdım.
Örnek olarak dokuz karakter girdim. Daha sonra yine bir string ifade yazacağım. İster virgülle ister artıyla buraya yazabilirsiniz. Stringlerde çünkü toplama işlemi var. Ancak artı yazarsanız herhangi bir boşluk bırakmaz. Virgül yazarsanız bir boşluk bırakır. Bunu da hemen hatırlatmış olayım. Virgül dedim ve iki nokta ifadesini girdim. Daha sonra şunu kopyalıyorum. Şuraya soyadı yazıyorum. Daha sonra ise buraya mesleği yazıyorum. Bakalım bir çalıştıralım, neyle karşılaşacağız? Bakın ne oldu. Adı kelimesini dokuz karakterlik bir aralıkta sol tarafa hizaladı ve bu dokuz karakter boyunca başka hiçbir şey yazmadı. Aynı şekilde soyadı ve mesleği stringlerinde sol tarafa hizalı olacak şekilde yazdı. Bundan sonra gelen iki noktayı ise aynı hizada bu şekilde göstermiş oldu. Ben genelde daha estetik dursun diye Justify'ı bu şekilde kullanıyorum. Şimdi de geri kalan boşlukları istediğimiz karakterle doldurmak için bir örnek verelim. Hemen şunu alayım, buraya yapıştırayım. on beş karakterlik bir aralıkta Clarusway stringini sol tarafa hizala. Geri kalan boşlukları ise tire ile doldur dedim. Bakın neyle karşılaştım. Clarusway yazdıktan sonra geri kalan boşlukları da tire ile doldurmuş oldu. Ha, eğer isterseniz siz bunu daha estetik olması için şu şekilde de yazabilirsiniz. Şöyle şık bir ok koyup devamında istediğiniz ifadeleri yazabilirsiniz. Evet, left justify bu şekildeydi. Right justify ise left justify'in neredeyse aynısı. Buradaki tek fark ise hizalama olayını sağ tarafa yapıyor. Hemen buna da örnek verelim. Textimizi hatırlayalım. Clarusway'di. Şimdi textimi yazdıktan sonra right justify diyorum. Right justify dedikten sonra yirmi bir dediğimde gördüğünüz gibi yirmi bir karakterlik bir aralık belirliyor ve bu aralığa Clarusway stringini sağ tarafa hizalı olacak şekilde yerleştiriyor. Şimdi yukarıdaki ifadeye bir ekleme yapalım. Alayım, şuraya yapıştırayım. Bunun bir üst hücresine de üç tane değişken belirleyeyim. Ad diyorum. Örneğin Ali olsun. Soyad diyeyim. Örneğin Güzel olsun. Meslek diyeyim. Bu da örneğin developer olsun. Çalıştırıyorum. Buradaki print fonksiyonuma bir ekleme yapayım. Adının karşısına ad stringini yaz. Right justify şeklinde sağ hizalı bir şekilde yaz. Bu da örneğin on karakterlik boşlukta olsun. Hemen şunu kopyalayayım. Buraya yapıştırayım. Bu ise soyad olsun. Aşağı hemen geliyorum. Buraya yapıştırıyorum. Bu da meslek olsun.
Bakın çalıştırdığım zaman ad, soyad ve meslek yukarıdaki gibi sola hizalı. İki noktalar aynı hizada, isim, soyisim ve meslek bölümü ise sağ tarafa hizalı olacak şekilde düzenlendi. Eğer gözünüze daha estetik geliyorsa siz bunu bu şekilde kullanabilirsiniz. Gelelim yine bu metotlara çok benzeyen bir metot, zero fill metoduna. Bu arada tabii bu üç değil, gözden kaçmış, dört olacak. Onu da düzeltelim. Tamam. Zero fill metodunun yaptığı şey şudur. Bir stringin sol tarafını belirlediğimiz sayıda sıfır ile doldurmaya yarar. Nasıl yani? Örneğin elimizde A B C şeklinde bir string var. Nokta zero fill dediğim zaman sıfırlarla doldur diyorum. Peki kaç karakter aralıkta bu doldurmayı yapacağım? Mesela beş girecek olursam sıfırlarla doldurulduğu zaman bizim toplam stringimizin uzunluğu beş olmalı. Nasıl yani? Gördüğünüz gibi A B C üç karakterden oluşuyor. beşe tamamlamak için sol tarafa iki tane sıfır eklenmiş oldu. Peki bunu nerede ve nasıl kullanabiliriz? Örneğin sayı bir dedim, string şeklinde yazmam gerekiyor. Yani hemen onu da bir isterseniz örneğini vereyim. Eğer ben sayı bire integer değer girersem, daha sonra sayı bir dedikten sonra noktaya bastığımda karşıma zero fill çıkmayacak. Ben yine de yazacak olursam yine mesela yedi dediğimde bakın bana hata mesajını verecek. Diyecek ki integer objenin zero fill diye bir özelliği yok diyecek. Tamam, o zaman biz bu sayı birimizi string haline getirelim. Ardından sayı ikimizi yazalım. Bu da string halinde örneğin otuz beş olsun. Bir de sayı üç yazalım. Bu da string halinde mesela yüz otuz beş olsun. Daha sonra bunların çıktısını alalım. Diyelim ki sayı bir nokta zero fill, sıfırlarla doldur diyelim. Bu da beş karakter olsun. Hemen şunu kopyalayayım. Şuraya yapıştırayım. Sadece tek düzeltmek istediğim, burayı sayı iki yapıyorum. Burayı da sayı üç yapıyorum. Çalıştıralım. Bakın nasıl bir görüntüyle karşılaşıyoruz. Buradaki sayılarımız sağ hizalı bir şekilde görünüyor. Eğer ki biz zero fill demeden bunların çıktısını almış olsaydık, hemen şu şekilde onu da göstereyim. Bakın şu şekilde sağa doğru genişleyen bir görüntü olacaktı. Zero fill ile sol tarafı sıfırlarla doldurarak biz bu görüntüden kurtulmuş olduk. Son olarak zero fill ile ilgili bir özellikten daha bahsedeyim. Elimizde string olarak örneğin yirmi beş doları gösteren şöyle bir ifade var. Ve biz buraya zero fill diyecek olursak, yine beş diyecek olursak maalesef buradaki sıfırları dolar işaretinin de önüne koyuyor. Yani bu illa dolar olmasına gerek yok. Artı ve eksi dışındaki herhangi bir işaret koyacak olursak yine sıfırları o işaretin önüne koyuyor. Bu da çok şık bir şey değil. Ancak elimizdeki ifade eksi veya artı olacak olursa, örneğin eksi mesela yirmi beş diyecek olursak, yine zero fill deyip beş dersem, bakın burada sıfırları eksiden sonra yerleştiriyor. Aynı şekilde artı olacak olursa da yine sıfırları artıdan sonra yerleştiriyor. Son bir şey daha diyerek videoyu bitirmek istiyorum. Ben normalde hizalama için buradaki center, left justify ve right justify metotlarını kullanmıyorum. Ben hizalama yaparken f-string yöntemini kullanıyor ve f-string yönteminin içerisinde hizalamalar yapıyorum. F-string yöntemi ile alakalı çok detaylı bir videom var. O videoda f-string yönteminde nasıl hizalama yapılır onu görmeniz mümkün. Hemen buradaki kartlardan bu videoya da ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar bu videoda benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olarak, beğen tuşuna basarak ve ayrıca yorumlar yaparak bize destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Python'la kalın.